Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün yeni çinlerimiz çıktı. Şey çinlerimiz diyorum. Yeni bıldırcınlarımız çıktı. Onları göstereceğim. Yaklaşık dört yüz tane yumurtadan üç yüz yirmi tane falan çıktı. Vay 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 vay. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Çok hareketliler maşallah. Arkadaşlar hayvanlar ilk çıktığında böyle altına ayakları kaymayacak bir şey serin. Yemi de yer, yere dökün. Şöyle bir suya üç küp şekeri atabilirsiniz. Hayvanların sindirim sistemleri yoluna girsin diye. Şurada da var. Birkaç tanesi tabii ki sakat çıktı ama. Bak bak. <coughs> Pardon. Gel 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 gel. Evet. Işıkları şu an sönüyor. Yerin derecesi yaklaşık otuz beş. Ondan dolayı direkt sönüyor. Bu sefer Ukraynalarımız da bayağı çıkmış herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yukarıda da var. Kıbrıslarımız biraz çıkmış. Arkadaşlar böyle civcivken sahiplendirmiyorum. Çünkü Aa, ışıklar yandı. Çünkü ben size verdiğim zaman yani eve gidene kadar daha iyi olsa havalar soğuk. Ölme riskleri çok fazla. O yüzden bu şekilde sahiplendirmiyorum. En az bir haftalık olduktan sonra bakın bu ölmüş. Sakatlardan biri ölmüş. Bir hafta falan sonra sahiplendiriyorum. Çünkü yazık günah. Hem hayvanlara yazık günah. Hem de siz aldınız mı yani öldüğünü gördüğünüz zaman sıkıntı olur sizin için de, siz de üzülürsünüz. O yüzden biraz daha kendini toparladıktan sonra sahiplendirme yapıyorum. Ama illa da isteyen olursa sıkıntı olmaz. Benim civciv kafesim var falan filan. İsteyen olduktan sonra sahiplendiririz. Ben baştan uyarımı yapayım. Almak isteyen zaten kendisi bilir. Şu çıkımda da ışığı açayım makinenin. Aynen. Bugün yumurta yüklemesi yapacağım. Ah, ay, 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 ay. Şurada bir tanesi şu şeyin içine girmiş. Sen oraya nasıl gittin Allah aşkına ya?
Makinenin suyu da bitmiş. Nemi düşmeden iki tane falan daha çıkmış. O muhtemelen ölürdü. Oraya nasıl çıktı bilmiyorum. Bugün şuradaki yumurtaları da çıkıma alacağım. İspenç yumurtaları. Evet. Çinlerimiz iyi. Sadece bir tanesi ne olduysa felç mi geçirdi? Ne oldu? Kalkamıyor. Ayakları tutmuyor hayvanı. Dün ben taşıma yaptım Çinlerde. Herhalde üst üste bindiler, sakatlandı. Yoksa öyle bir sıkıntı yoktu. Yumurtalarımız maşallah günlük sekiz on tane Çin yumurtası çıkıyor. Makinede de zaten bir iki yüz iki yüz on tane var. <clears throat> Evet. Arkadaşlar bunlar da beç tavuğu yumurtası. Bunlar kuluçka süresi yirmi sekiz gün. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu arada üç artı bir bir tane beç tavuğu aldım. Bu hafta İstanbul'a gideceğim. Bu hafta dedim, önümüzdeki hafta pazartesi günü gideceğim. Onları da getireceğim. Yavaş yavaş artık takımları dizmeye başlayalım. beş tavuğunu çok istiyordum çünkü böyle tarlalı bölge, arazili bölgede gerçekten kene, ufak yılan, akrep, börtü böcek o tarz şeyleri silip süpürüyorlar resmen. Buradaki yumurtalarımız da, bunları bir tane arkadaşımızdan aldım. Bu yumurtalarımızı da koyacağız. Hafif nemlenmiş, bir şey olmaz. Kuluçkalık yumurtalarımız çıkıyor hızla. Bu hayvanlar rayına oturdular. Maşallah. Günlük <clears throat> burada yaklaşık yüz tane mi? Evet, yüz tane falan dişi olması lazım. Tam emin değilim ama günlük beş altı paket alıyoruz. Bunlardan bir altmış tanesini bir abimize Kars'a göndereceğiz. Sahiplendireceğiz. Ben normalde şehir dışı gönderim yapmıyorum. Fakat abimiz kendisi gideceği için ben götürürüm dedi. O yüzden ona pazartesi günü sahiplendireceğiz. Yavaş yavaş alttan zaten kendi damızlıklarımız da geliyor. Döl oranları çok iyi yumurtada. Fakat ne diyeyim arkadaş ya, isteyen arkadaşlar oluyor. Herkese teşekkür ediyorum ilgisi alakası için ama ya gerçekten kargoda sıkıntı oluyor be. Ben kargoda gönderemiyorum çok. Bir kargo bulamadım ki adam akıllı gönderebileyim.
Yoksa ben de gerçekten ya gönderme konusunda yardımcı olmak isterdim. Ama bilmiyorum, bir şeyler rayına oturduktan sonra bir şekilde bu kargo işini çözmem lazım. Işını kapatayım. Nemi yükseliyor. Isısı otuz yedi nokta beş. Isı düşecek. Çünkü az önce gördüğünüz su kalmamıştı. Ondan dolayı ısı yükselmiş. Ben şimdi hemen bir iki dakika sonra videodan sonra hemen o su işini halledeceğim. Bunları da bizim bir arkadaşımız getirdi. Bakalım şimdi bunlara bakıyoruz böyle emaneten. Yaklaşık burada da otuz dokuz tane var. Evet, otuz dokuz tane var burada. Bunlardan da kendisi sahiplendirme yapacak. İsteyen arkadaşlara ben yardımcı olacağım. Birazdan diğer bıldırcınlarımızın kümes temizliğini yapacağız. Ortalama bir hafta oldu çünkü temizlik yapmayalı. Yavaş yavaş içeri su vermeye girdiğimde belli ediyor kendini. Hafiften bir koku olmaya başladı. Çok hafif ama. O yüzden onu hemen şey yapmam lazım. Temizlemem lazım. Daha çok koku olmaması için direkt temizlemem lazım. Şunu son kez daha göstereyim. Videoyu kapatayım. Evet. Yavrularımızın maşallahı var. Arkadaşlar bu bıldırcınları da dediğim gibi sahiplenmek isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.